Çıkacak zannediyorsun yavrum? Belli belirsiz bir gülümseme olur, şöyle bir havan olur. Bundan da annem bir bok anlamaz zaten. Hadi istiyorsan eve gidelim. Sen zıp zıplarınla oyna, çember çevir, olgunlaşınca geri geliriz.
Bana kızacak mısın?
Hayır.
Hayal kırıklığına uğrayacak mısın?
Hayır.
E benimle iftihar edecek.
He hayır.
E peki o zaman sözünü dinleyeceğim.
Aferin oğlum.
Hoşuma giderse bir daha yapabilir miyim?
Hassiktir lan. Sittin sene seni burada bekleyecek halim yok. Ulan açık fikirli baba olmak da ne kadar zormuş. Gavata döndük vallahi.
Hoş geldiniz beyler.
Anneciğim.
Korkma oğlum. Korkma.
Şey, bayan buradaki eğitmenlerden biri mi babacığım?
Bana kalırsa kurslar müdüresi. Oğlum bahtımız açık, hoş bir kıza benziyor.
Baba, online uzaktan eğitim kursuna yazılamaz mıyım? Uyar beni.
Olmaz oğlum. Sen orada bekle. Şapkanı buruşturup durma. Ben gidip şu ders ücreti meselesini konuşayım. İyi akşamlar Natasha. Güzel bir Şubat akşamı değil mi?
Şubat mı? Ay demek Şubat geldi bile. Buradan pek çıktığım yok da.
Tahmin edebiliyorum sırt üstü durumları tabii. <laughs> Sizinle ben uzun zamandır buralara gelmediğim için bir meseleyi görüşmek istiyorum. Nazik bir meseleyi.
otuz ruble. Hepsi otuz ruble.
otuz ruble diyorsunuz. Benim için olsa otuz ruble makul bir fiyat. Ama genç, toy bir çocuk için otuz ruble çok fazla. Bak şu dizleri titreyen çocuk. Maalesef oğlum.
Kusura bakmayın efendim. Burada çocuklar için indirim yapamıyoruz.
İyi ama on sekiz yaşında bir çocuk için de otuz ruble çok fazla. on beş rubleye ne dersiniz?
on beş ruble. Ancak Kurtla Kuzu masalını okuyabilirim.
Aa baba ben o masalı çok seviyorum.
Ah, birazdan limana bir Norveç gemisi gelecek. Eğer anlaşamazsak kızıl kuyruğumu takıp oraya gidiyorum.
Bir saniye. <laughs> Önemli bir durum var. Ee, oğlumun doğum günü. Ona güzel bir hediye almak istiyorum. Ne dersiniz?
Bir şemsiye alsanız.
Nereden aklımıza abuk subuk şeyler geliyor? Ya kardeşim, çocuk büyüyecek, gelişecek dedik. Şemsiye de nereden çıktı şimdi?
Bu da aslında tam size uygun.
Aa, ben onu hatırlayacağım. Ben otuz yıl önce buralara geldiğimde burada sütçü kızı İlka diye bir kızcağız vardı. Onunla bu işi e, halletmenin <laughs> e, kaça mal olduğunu biliyor musun? Sadece on ruble.
İnanır mısınız? O hala burada. Hem de fiyatı bir rubleye düştü. Hemen gidip çağırıyorum.
Aman aman aman! Allah esirgesin.
Baba, babacığım hazır mıyım artık?
Oğlum bekle. Daha pazarlık yapıyoruz. Allah Allah. Bu ne aceledir ya? Bakın oğlum çok tatlı dillidir. Çok iyi çocuktur. Öyle güzel hikayeler anlatır ki bayılacaksınız.
Aa. Kuzum, siz şu an kime kime satıyorsunuz acaba?
Babacığım ben üşümeye başladım.
Evet. Zıpla sıçra. on sekiz bekledin. Biraz daha dişini sık. Bakın hanımefendi. Size yirmi ruble verebilirim. Oğlumun olgunlaşması için bu kadarını gözden çıkarıyorum. Taş çatlasa benden daha fazlasını koparamazsınız. Bakın. Oğlumun hatırı için lütfen.
Tamam, anlaştık. Anlaşılan oğlunun üstüne titreyen babasınız. Eğer benim de babam sizin gibi olsaydı, burada sizin gibi babalarla pazarlık yapmak zorunda kalmazdım.
Aa, bu sözlerin arasında bir ahlak dersi var ama anlayamadım. Neyse, yirmi rubleye anlaştık anlaşılan. E, buyurun. Yalnız geceyi neşelendirdikten sonra e, <laughs> oğluma doğum gününde babanın en iyi dilekleri derseniz çok mutlu olurum.
Doğum gününde babanın en iyi dilekleriyle. Mum da ister misiniz efendim?
Muma gerek yok. Ona anlayışlı davranın yeterli.
Ben yukarı çıkıyorum. Üst katta soldan ikinci oda. Hiç merak etmeyin, çok anlayışlı davranacağım.
Bu devrin kızları da çok anlayışlı görünüyorlar.
İzninizle size bir şey söylemek istiyorum. Sizin gibi beyefendiler sayesinde bu meslekte hizmet görmekten gurur duyuyorum.
Neyi hasta bakıcı olurdu? Hadi git. Seni bekliyor.
Baba, ona bir şey diyecek miyim?
Ne gibi?
Merhaba falan filan.
Merhaba demek iyi olur. Hoşça kal da diyebilirsin. Hadi çık, seni bekliyor.
Baba, bana ba- vermek istediğin bazı bilgiler var mı?
Ulan kıza bu, bu kadar para ödedik bu iş için. Ne kadar garip sorular sorup duruyorsun. Hadi yoksa fazla mesai vereceğiz karıya.
Tamam, gidiyorum.
Evet, gidiyorum.
Ne oldu yine?
Çok tuhaf değil mi baba? Şu merdivenlerden inip sokağa çıkınca artık senin küçük Antoşan olmayacağım. Erkek Anton olacağım. Teşekkür ederim babacığım. Allah'a ısmarladık.
Dur dur, dur bekle Antoşa.
Ne var baba?
Biliyor musun ne düşünüyorum? Sana güzel bir şemsiye daha uygun olacak. Seneye de erkek olup adam sırasına geçersin. Hem seneye kadar bir dolu da zaman var.
E peki babacığım, nasıl istersen baba.
Bir dakika, bir dakika. Dur. Şu yirmi rubleyi halledip geliyorum.